Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün yeni bir kanal açtık ve bugün sizlerle minişler balonda mı çekeceğiz? Ne yapacağız ya?
Bugün sizlerle minişler balonda çekeceğiz.
<gasps> Minişler balonda mı? Balonun içine girmiyorlar. Minişler balon alacak.
Neyse arkadaşlar, iyi seyirler diliyorum sizlere.
Evet, partisi video özel. Ay osurdum, pardon pardon, osurdum içine iyi.
Neyse hadi gidelim.
Hadi baloncu dükkanımıza getirin.
Hayır, gidelim demek istedim. Getirin değil.
Ha.
Aa, çok güzel. Bir baloncu. Aa, keşke bana bisküvi de gelse.
Balon elbise mi? <gasps> Aa, baloncu.
Baloncunun kendisi nerede? Burada olması lazımdı. Geliyorum kızlar.
Ay, baloncuya girmem lazım.
Baloncu geliyor. Geldim kızlar.
Şey, bana acilen şöyle bir yeşil balonu çok istiyorum ya.
Yeşil balon.
Ama gözüm mor. Gözüm mormuş.
Kahverengi de yok.
Evet, gözüm mor, kahverengi yok. O zaman moru seçtim. Gözüm mor zaten. <laughs>
Ama ben de moru seçmiştim. Mesela şu kişiye. Tek bir tane mor kalmış. Aa, ünlü kişi. Aa, merhabalar, ben de mor alabilir miyim?
Tamam.
İkiniz de mor almak istiyorsunuz. Bir tane kaldı ama. Yok, iki tane var çocuklar mordan. Arkada bir tane daha görüyorum ben. O zaman öndeki moru ben alayım.
Öndeki moru ortancaya isteriz. Diğer moru bisküvite verin. <gasps> Gözümün mor. Gözümün mor gördüğü o kadar güzel bir mor. Nasıl takacağız bunu? Bunun şampun kanadına girebiliyor ama bu orta boylara özelmiş. Uçamayacaklarını da.
Bazı minişlerimiz anneannemde kalınca işlerde koyu pembe balon.
Tamam, balonlarınızı alın.
Ortanca balonlu kuyruğunun balonun ipi kuyruğuna asılmış. Çok tatlıymış ya.
Bu benimki. Elimde tuttum çünkü.
Evet.
Ben de kuyruğumu tutarım.
Evet. Abi kişi daha mı balon almaya geliyor ya? İzleyeyim onu biraz balon almasını. Bakalım hangi renk balon seçecek. Umarım yeşili seçer. Yeşil mi seçer? Fikrim yok neyse. Yeşil seçmeye. Ay. Bak şöyle oynatılıyor videolarda. Ay yeşil mi seçiyor? Pek anlamadım. Ay yeşil mi seçecek acaba? Çok merak ettim ya. Yeşil mi seçiyor diye merak ettim. Bir an önce onu izleyeyim. Çok uzunmuş bu da ya.
Ah.
Arkadaşlar bakın Kuyruğum.
Kayrak.
Ay, uçacak mıyız biz ay?
Ben kuyruğumu taşıyorum.
Ben de bakın bana nasıl olmuşum. Aa, ortanca ne kadar yakışmış o sana. Uçuyor muyuz ya? Tövbe tövbe.
Uçmuyor olabiliriz. Ya da uçuyor muyuz? Tadam.
Bakalım. Aa, ortanca ne yakışmış. Bak ben nereme taktım, şurama yerleştirdim.
Şimdi şöyle sallanabilirim. Neyse ben gideyim en iyisi. Aa, dur ben bu orta boyun kutusuna takacağım. Ben sallanacağım.
Sallan, ben de üst.
Üsttesin.
Evet, üst binadayım.
Tamam, mor balonlarım bitti maalesef. Şimdi ben bunu duyuru yapayım. Bütün mor isteyen kişiler, maalesef iki kişi gelip mor balonlarımın son iki tanesini aldı. Bu yüzden başka mor balon almanız gerekiyor.
Hani mavi, hani böyle sakız çıkartan balonlar vardı. Onlar da 100 kez mor. Hani ben lollipop'umu istiyorum. Yeşil lollipop nerede?
Dur. Dur. Evet çocuklar, duyurumu yaptım. Mor isteyenler geri gitmek zorunda ve yarın gelmek zorunda. Çünkü yarın getirebileceğim.
Evet, bak şimdi yeşil istemek için biri geliyor. Biri yeşil istiyor. Bak mesela kakao süt yeşil istiyor. Ha, kahverengi var mıdır? Ya. Puding ya, kahverengi yokmuş ama ben yeşil seçeyim. O zaman
Pembe var mı? Açık pembeniz.
Açık pembesi var mı? Acaba bir sordun mu?
Kırmızımız var ama pembeye benzer. Ben kırmızı alayım.
Ben de yeşil istiyorum ya.
Tamam, yeşilimiz var mı diye ben bakayım tatlış.
Balonum, seninle oynayacağım. Ay çok güzel balon. Uçurayım. Bak herkes balonlarını uçuruyor dışarıda.
Tamam, bakalım yeşilimiz var mı? Tatlım. Var tatlım. Şey şurada. Al. Zaten 3 tane yeşilimiz kaldı. 4 taneydi. Birisini sen aldın. Tatlım, çay hangi renk istiyorsun? Turuncu istiyorum ben. Al, turuncumuz var mıymış bizim? 2 turuncumuz var. Birisini sana vereceğim.
Azra şuraya bak. Ay Allah, ne oluyor ya? Ne oluyor ya? Ne oluyor?
Çocuklar, bu arada 2 turuncumuz vardı. Birisini çay aldı. Bir tane kaldı. Al çay.
Ay, ay.
Çok da yeşilimiz var. Yok, kırmızımız var. Belki arkadaşlar yarın yeni balonlar bulup yine bundan bir tanesi bu baloncu videosunu çekerim. Başka acaba alacak var mıymış? Aa! Hiçbiriniz para vermediniz mi?
Alın alın alın. Alın para, alın para, alın. Bitmeyen para, bin tane bitmeyen para.
Tamam, bilirsiniz.
Oo.
Tamam, aldık.
Kanka gel balon alalım Güneş. Bak çok güzel balonlar var ya. Sen hiçbirisinden almak istemiyorsan ne yapacağız? Hadi gel birisinden alalım.
İlk ben seçmek istiyorum.
Seç o zaman bakalım böyle izin verecek mi? Bakalım hangi balonu isteyeceksin?
Ver abla. Yani babaannişim. Ne oldu, senin farların mı silindi? Evet. Ben balon istiyorum. Tamam, hangi renk? Diğer kalan turuncuyu istiyorum. Tamam. Aldık.
Aa, turuncunuz bitti. Neyse ben de o zaman başka bir rengi seçeyim.
Sen de mi istiyordun?
İstiyordum ama turuncu bitmiş. Neyse ya, başka renk seçmeye hakkım var zaten.
Tatlım. Aa, benim de izim çıktı arkada, neyse. Tatlım, sen hangi renk istiyorsun? Ama ilk bir paranı veriyorsun çabuk.
Tamam.
Tamam, şimdi seçebilirsin. Ben şuraya duracağım.
Bak şu kırmızılar var ya, o kırmızı, şu kırmızı. O en öndeki kırmızı hoşuma gidiyor.
Bu arada limonumuz kalmadı tatlım. Sarı bitti ya. Senden önce bir abi geldi. Hepsini hırsızlık yapıp çaldı. Ben yarın sana sarısın diye sarı getireceğim buralara.
Ha tamam. O zaman sarı geldiğinde acilen ben gelirim. Şimdi bakalım kırmızı mı verecek misiniz? Kırmızı oradan çıkıyor. Balonlar iyice azalıyor. Gittikçe artıp azalıyor.
Tamam tatlım, sen de gidebilirsin.
Yeah! Uçuyorum arkadaş.
Ay bugün patron çok sevinecek ya. Bu kadar çok para kazanıyoruz. Kaç? <gasps> 999 param olmuş.
Bak siyahcıkla fındık geliyor ve fındık mavi kalmadığını görüyor ama o yüzden yeşil alıyor. Siyahcık da siyah olmalı.
999 lira. Harika. Şöyle koyayım.
Aa fındık gel. Buradan belki buradan şu kişi para kazanıyor. O zaman hadi gel biz ona para verelim. Para. Ben şimdi birisini alayım.
Evet, durun bir dakika. İlk sen mi seçiyorsun tatlım? Kimin? Hanginiz para verdiniz? Aa dur, eğer sen ablaysan fındık para veremez. Bu yüzden ikiniz de sen tek verdiysen parayı o vermeden alabilir. Çünkü senin paran onun da paradır. Paylaşıyorsunuz o zaman. Küçükler ilk seçer.
Aa, hadi seç. Hangi balonu seçeceksin? Dur Pör abla. Yani ay Pör babaannemiz sana bir versin.
Yeşil istiyorum. Tamam, yeşil alıyoruz. Tamam, dur dakika. Sizin bitmeyen paranız hiçbirinizin.
Evet. Hı hı.
Tamam. Aa, şimdi 1000 param oldu. Neyse. Al bakalım yeşilini. Ablacığım ben seni bekliyorum. Buradan gitmiyorum. Ben yeşilini alacağım.
Bak şimdi. Ben de para. Hangisini alsam?
Hayır. Fındık para vermeden aldı. Senin paran. Sen önce para verdin ve fındığın da parası oldu. Bu yüzden fındık para vermeden şey yaptı. Bu yüzden sen tekrar para veremezsin.
Hı hı. Bakalım hangisini alsam. Ay şu yeşillerden yine kalmış. Bir yeşil alsam.
Son bir yeşilimiz kaldı. Çünkü bak arkada bir tane daha var.
Evet. Artık balonlarımız azalıyor. Tamamdır, hadi gel fındık gidelim. Hop, hadi fındık.
Kendi yeşilimi de alıyorum.
Oo, balonum. Hayır balon, hayır balon. Balonumdaki bütün kılları azaltayım.
Şöyle.
Ben de geliyorum. Bu kadar çok herkesin balon var.
Bakalım. Herkeste balon var. İnanamıyorum.
Yok, bizden önce çok kişi balon almış.
Tövbe. Ha, siz ikiniz yeşil mi aldınız? Bakın kakao süt bile yeşil almış. Hii. Tövbe ya, benim gibi yeşil mi seçmiş onlar?
İkiz gibiyiz. Keşke yeşili hiç sevmiyorum. Keşke seçmeseydim. Yeşil oldu oldum.
Hı.
Ben yeşil miyim sanki? Senin de azıcık morun var. Ne ya?
Ama mor bitmiş. Üf, ne yapayım işte. Ne yapayım?
Ay, en çirkin rengi seçmişler.
Çirkin renk almışlar. Bari şunlardan alsaydınız.
Neyse. Neyse. Öf. 1, 2, 3, 4, 5. 5 balonum kaldı. Kim almak ister?
Durun, biz alırız. Acilen. Aha.
Bak benimkiler. Ay! Dur.
Balon.
Özel balonum kaldı. 6 balonum oldu. Ne? Keşke özel balonu alsaydık.
Özel balon. Özel.
Ya özel balon yeşil.
Aa, yeşilleri üçleşti sanki.
Biz yeşilleri seviyorduk. Ha, özel balonu bir kişi kapıyor. Hayır.
Hayır.
Özel balondan alayım. Al para. Ünlü kişi sana parasız. Hayır bak ağlıyorum. Ben hiçbir balon almayacağım. İlk ben gelmiştim ama ilk o sordu. Tamam.
Tamam ya, balonumu değiştirmek zorundayım. Kızarlar. O zaman pembe. Pembe alayım. Sarı yok. Pembe alacağım.
O kırmızı tatlım.
Tamam.
Kırmızı ama pembeye benzer. Ya ben pembe istiyorum.
Ya yeşillerden mi alayım diyorsun yani? Sen şimdi yeşili alayım ben.
Evet, ben pembe alacağım, sen yeşil al. Çünkü benim rengim pembe.
O kırmızı kırmızı ya.
Ama pembeye benziyor be.
Ay tamam tamam.
Kanlıyım ha. Tövbe tövbe.
Ay ben de yeşil balon istiyorum.
Pembeyi ben alacağım. Çocuklar istediğin rengi balonu. Hayır sen pembe alacağım. Hayır sana kızar yoksa.
Hayır sen kızar yoksa.
Evet kızarım. Hayır pembe alma.
Ne pembe almaktan kızarmış yani.
Çocuğum sen istediğini al. O sorsa sorsa hayır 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 de. Şurada da kedicik var. Ben böyle bir kostüm görmemiştim. Neyse belki yenidir. Ne olur alma.
Pembe balon.
Tamam. Al paranı vermiştim. Al bakalım. Ya benim de aynı oldu ne? Aa, çilekli değil. Çilekli değil. Nişneli. Nişneli, böğürtlenli, çilekli. 3 aromalı. Ben de aldım ama nasıl?
Ay şimdi
Ben de güleyim.
Galatasaray ve Mutluluk. Galatasaray'la Mutluluk.
Son kaç balon kaldı? 3 balonum kaldı. 3 kişi gelmesi lazım.
Evet.
Merhaba. Hayır, karışık saçlı kız. Ama onlar kavga etmek için alıyor. Ah, ilk ben geldim kız işte. Hadi bari ben onu alacağım.
Ya ama ya.
Aman. Aman. Şöyle ben pembeyi alayım. Gel sen de kırmızısın, kırmızıyı al.
Bunu alacağım. La la la. Ben de burada oynayayım. Senin olduğun yerde oynayayım. Yalnız değilim, ağlamam.
Tamam şimdi. O balon benim.
Hayır.
İlk ben dedim.
Hayır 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 hayır.
Aa, bak bak.
Hı.
Ay, şimdi balonları patlar. Uçuyor balon. Aa, patilerim battı.
Hayır.
Patro. Hayır.
Hayır.
<laughs> Evet. Bu videomuz bu kadardı. Abone olmayı, like atmayı sakın unutmayın. Sizleri seviyoruz. Güle güle.
Evet arkadaşlar, bugün videomuz gerçekten bu kadar.
Ben susun.
Tamam.
Bye bye. Sizi seviyoruz.
Evet.